Geldi mi vakit? Korkmuyorum ki zaten sen varsın. Ne oluyor?
Sen gelmiyorsun. Şimdi değil. Bugün değil sadece. Başka bir gün.
Ay güzel oğlum benim. Ah yapamam Allah'ım sen. Ay kara gözlüm. Ay yavrum benim. Ah. Ay gülüm benim. Allah'ım sen koru. Ay annem. Ay. Ay yavrum sen.
Nedir durum?
Yakın hanginiz?
Ben annesiyim.
Söylesene aga.
Gözünüz aydın.
Kurtuldu mu? Ay.
Yoğun bakıma alacağız şimdi. Birazdan ayrıntılı bilgi vereceğim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ay yavrum.
A RH pozitif kanı olan var mı aranızda?
Ben. Sözümü tuttum ama bak. Kurtardım İbo'yu.
Kurtardın, kurtardın.
Çok pişmanım da yalanlar için. Affedeceğim beni.
Sen hayatta bir kal da sonra konuşuruz. Yüzünü gördü İrfan. Bağırındın oralarda. İbo'nun adını duydu, yüzünü gördü.
Kurtardım ama.
Geçmişi düzelteceğimize geçmişe geri döndük. Biz onların peşindeydik, şimdi onlar bizim peşimizde.
Biliyorum ben ne yapacağım. Çete kuracağım.
Senin kafa iyice gitti ha. Fazla kan aldılar herhalde senden. Ben toparlamaya çalışıyorum. Sen çete mi diyorsun?
Güçlenmem lazım aga. İrfan bulur beni. Korumam lazım kendimi. Seni, Ahu'yu.
Affedeyim istiyor musun seni? İstiyor musun?
Çok.
Çık git o zaman buradan.
Gideyim mi?
İrfan şimdi peşine falan düşer. Buradakileri de tehlikeye atma. Çık git, haber bekle benden. İrfan'a gideceğim. Ne plan yapıyor? Nasıl peşine düşecek şimdi? Onları öğreneceğim. Duydun mu Bilal? Sen hiçbir şey yapmayacaksın bundan sonra.